Evet, Stüdyo New York'la devam ediyoruz. Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı olacak karşımızda. Tonguç Bey hoş geldiniz. Günaydın. Hemen böyle direkt konuya girdim vakti, vakit kazanmak için.
Buyurun Murat Bey, günaydın, ee, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Dün Borsa İstanbul'da aslında bir miktar FITCH beklentilerinin satın alındığını ve kar realizasyonun gelebileceğini aktarmıştık. Nitekim Fitch'i herhalde önceden piyasa satın aldı. Dünkü satışlarla bugünkü beklentiniz ne durumda öğrenmek isteriz tabii ki öncelikle.
Bence çok doğru. Yani Perşembe'den başlayan bir yükseliş var sekiz bin yedi yüzden. Ee, özellikle çarşamba biz e, kredi pozisyonları büyük ihtimal biraz daha son o satış dalgasında piyasayı zorladı. Perşembe günü yavaş yavaş alışlar geldi ama özellikle cuma günü ben de e, FITCH kararı öncesinde biraz pozisyon alındığını düşünüyorum. Yani özellikle seans kapanışına e, dokuz bin seviyesinin üzerinde yapmamız da bunu gösteriyordu. Pazartesi günü, yani dün e, biraz da sürpriz oldu belki de not artışı. Yani bazı e, beklentiler de vardı not artışı olabileceği yönde ama yine de piyasa genelinin e, daha iyi bir e, neticesi gibi gözüktü yani beklentilerden. Ve dolayısıyla özellikle bankacılık tarafındaki önümüzdeki günlerde bankaların da doğal olarak kredi notlarında bir iyileşme göreceğiz. Ülke notuna paralel olarak. Burada alışlarla biz dokuz bin dört yüze doğru tekrar yaklaştık.
Hı hı.
Ama üç gün içinde sekiz bin yedi yüz dokuz bin dört yüz hareketi e, ben de katılıyorum. E, özellikle bir aracı kurumunda çok yoğun satışları vardı. E, bankacılık dışındaki hisselerde de bu gerçekleşti. Ve endeks tekrar aşağı doğru bir kar realizasyonu sonrası aslında negatif bir kapanış yaptı. Ama hala dokuz bin seviyesi üzerindeyiz. Şimdi tahmin ediyorum yani önümüzdeki yirmi gün içerisinde daha çok yerel seçimler üzerinden bir beklenti oluşabilir. İşte bugün mesela Amerika'dan enflasyon verisi gelecek. Belki dış kaynaklı gelişmeler biraz daha Borsa İstanbul için önemli olabilir. Neden böyle bir kar satışı da geldi? Aslında borsanın klasiğidir. Yani önümüzde şimdi FITCH kararı sonrası yeni bir beklenti kalmadığı için çok kısa vadede en azından bu yükselişleri kısa vadeli bir satış olarak değerlendirmiş olabilir e, piyasa e, tarafında. Ama şunu da söylememiz gerekiyor ki canlı, e, beklentisi hala yukarı doğru olan, e, belki yerel seçimler sonrası biraz daha yabancı girişinin e, artabileceği e, ve oradan sonra aslında bazı şeylerin netleşebileceği bir Borsa İstanbul var. E, bu satışa rağmen ve negatif kapanışa rağmen ben çok da hani borsanın e, ne bileyim bir dönüş senaryosu olduğunu vesaire düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz.
E, bu geri çekilmelerde hala bence uzun vadeli veya yıl sonu için beklentisi olan yatırımcılar açısından fırsat olarak bakılabilir gibi gözüküyor.
E siz zaten seçimin normal şartlarda bu kadar çok piyasaya etkisinin olmaması gerektiğini, ancak yine piyasa fiyatlamalarından bir seçim belirsizliğini de hissettiğinizi aktarmışız. Nitekim görüntünün hala pozitif olduğunu ve seçime kadar aslında tabiri caizse değil mi bir testere piyasasının da olabileceğini aktarmışız. Nitekim bir volatilite, bir oynaklık var Tonguç Bey, ama herhalde Fitch'in kararı bir önümüzdeki dönemde Türkiye'nin gri listeden çıkarılması ve önümüzdeki dönemde S and P ve Moody's gibi diğer kredi kuruluşlarının da belki böyle bir senaryoda not arttırımını da getirecek. Gelecekle alakalı herhalde Borsa İstanbul'da yeni bir rallinin ve yeni bir yabancı girişinde olabileceğin öncü işareti demek Fitch için e, sizce ne kadar doğru olur?
Bence çok doğru. Şöyle, şimdi tabii Fitch'in kararı bir başlangıç yaratacaktır. Mesela bundan sonraki ilk takvim Mayıs ayında. Dolayısıyla hani seçim geçtikten sonra Nisan, Mayıs neredeyse bir kırk kırk beş gün içerisinde e, yanılmıyorsam S and P'nin e, şeyi var, takvimde bir değerlendirmesi var.
Takvim var.
E, dolayısıyla buradan da bir not artışı gelecektir diye tahmin ediyorum. E, sonra biraz daha sonbahara doğru kalıyor takvimdeki beklentiler ama bu arada Moody's'in yılın hemen başında bir görünüm iyileştirmesi olduğu için takvim dışında da not artışı gelebilir. Şimdi bu birinci, evet gri listeden çıkma senaryosu da hemen arkasından var. Bu birinci beklentimiz. İkincisi, yaz aylarında enflasyonun düştüğünü göreceğiz öyle ya da böyle baz etkisiyle. E, dolayısıyla burada da bir acaba programın hani e, enflasyonun zirve yaptıktan sonra geri çekiliyor algısı olacaktır, çalışıyor algısı olacaktır programın. Bir üçüncüsü de e, yılın ikinci yarısında artık çok e, da beklenti dahiline girdi. Yani Haziran toplantılarında yurt dışındaki majör merkez bankalarının faiz indirimine başlayabileceği veya e, faiz indirimine başlayacağını e, deklare etmeleri veya buraya çok yaklaştıklarını ifade etmeleri bekleniyor. Dolayısıyla faizlerin örneğin Amerika'da aşağı doğru gelmesi gelişmekte olan ülkeler için de bir e, üçüncü başlık açabilir bizim gibi ülkeler için. Dolayısıyla yılın ikinci yarısında hem içeriden hem dışarıdan gelecek haberler biraz daha iyimser olabilir.
Evet.
Eğer her şey e, şu anki haliyle devam eder ve yeni bir hani siyah kuğumuz, işte bilinmez bir riskimiz ortaya çıkmazsa küresel anlamda. Dolayısıyla o açıdan e, ben yani borsa için hala pozitifim. E, daha yukarıda yolu olduğunu düşünüyorum önümüzdeki dönemde.
Ee, birçok faktörün aslında şu andaki hali haliyle de sabit kalması ve e, belirtmiş olduğunuz faktörlerin gerçekleşmesi durumunda Borsa İstanbul'la ilgili çok daha umut vadeci bir tabloyu her zaman olduğu gibi bugün de e, paylaşmış olduğunuz ki nitekim Borsa İstanbul'da tabloda şu ana kadar hep iyimser bir tarafta olmuş oldu.
Evet.
Tonguç Bey, e, dolar rekor kırıyor, otuz iki liraya aştı. E, dün gelen açıklamalardan bir tanesi Deutsche Bank Bu toplantıda, Mart ayı toplantısında, yani yerel seçim öncesinde beş yüz baz puanlık bir faiz artışının ihtimal olduğunu paylaştı. Siz Ahlatcı Yatırım olarak bir faiz artışının Mart ayında gelebileceğini öngörüyor musunuz? Dolardaki gidişat anladığım kadarıyla ne Fitch'i ne de başka bir olumlu gelişmeyi çok da dinlemiyor. Türk lirasındaki değer kaybı yine kontrollü bir şekilde olsa da devam ediyor. Neredeyiz, nereye gidiyoruz sizce dolarla alakalı?
Yani şimdi biz enflasyonda henüz zirveyi görmediğimizi söylüyorsak ki yani hem biz öyle düşünüyoruz hem Merkez Bankası öyle düşünüyor. Çünkü raporlarında bunu yazdı. Yani Mayıs'ta bir zirve görülecek diye belli bir aralık, işte yetmiş yetmiş beş aralığı. E, dolayısıyla e, Türk lirasının da bu seviyede bir enflasyon süreci yaşanmaya devam ederken değer kaybının devam etmesi e, çok normal olduğunu düşünüyorum. E, hatta işte reel anlamda baktığımızda hala son iki aylık enflasyona göre e, değerli de kaldığı bir süreç var. E, baktığımızda yüzde on bir buçuk e, gibi bir enflasyon, yüzde sekiz gibi bir T L değer kaybı. Şimdi burada iki tane konu var. Birincisi aslında biraz fiyatların dengesizleşmesi, yani kapalı çarşıda, işte serbest piyasada makasların biraz da açılması, bunu seçim öncesinde e, gerçekleşiyor olması bence biraz kafaları karıştırıyor. Yani kurda e, kimse bugün herhalde yıl sonu için bugünkü seviyenin daha altında bir kur seviyesi beklemiyordur. Çok doğal olarak daha yukarılarda bir yerde gerçekleşecek. Burada önemli olan seçim sonrasında yabancı kaynağın ne kadar Türkiye'ye giriş yapacağı, eğer böyle bir iyimserlik, işte kredi not artışları vesaire devam edecekse ve bunun da kur üzerinde bir baskı yaratabilme, bunun da işte enflasyonu e, hedeflere doğru götürebilme gibi bir senaryomuz var. Dolayısıyla hani ben kur tarafında bu on beş yirmi günlük sürede, yani seçime kadar olan yerde bir psikoloji var. Genel seçimlerde de biz bunu yaşadık. Farklı bir ekonomik politikamız var şu an için ama böyle bir enteresan Türkiye'de bir eşik olarak görülüyor seçimler. Evet, ben tekrar yineleyeyim. Yani yerel seçimleri siyasi bir risk teşkil etme durumu piyasalar için olmadığını düşünüyorum. Ama benim ne düşündüğümden ziyade piyasaların ne, nasıl hissettiği, nasıl bir beklenti içine girdiği önemli.
Önemli, evet.
Dolayısıyla yani şu anki T L'nin değer kaybını e, çok normal karşılıyorum. Burada biraz on beş yirmi gün dediğim gibi bu siyasi taraftaki gelişmelerin yaratabileceği o dalgalanmayı da yaşamaya devam edeceğiz. E, ama şunu da söylememiz gerekiyor. Yani işin e, netleşebileceği kısım e, aslında biraz da e, bizim e, seçim sonrasında ne kadar bir dış kaynak e, Türkiye'ye çekebileceğimiz ve bunun da bizim hem enflasyonla hem büyümeyle olan hedeflerimizi ne kadar gerçekleştirebileceği. O açıdan e, bence çok kilit bir noktada yabancı kaynak. E, Bunu da biraz beklememiz gerekecek sonuçta.
Evet, e, gelecek olan olası bir yabancı yatırımcının ne kadar bir para getireceği çok çok önemli değil mi? Hem makro göstergelerde hem de para piyasalarında.
Evet.
Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı, çok teşekkür ediyoruz Tonguç Bey kıymetli bilgileriniz için. Borsa İstanbul ve dolarla alakalı konuşmuş oldu.
Ben teşekkür ederim.
Program